Merhaba ve sizin için hazırladığımız bu özel incelemeye hoş geldiniz. Bugün bize ulaştırdığınız kaynakları masaya yatırıyoruz. Köyceğiz'in emlak piyasası. Önümüzde TÜİK'ten gelen veriler var. 2015-2025 arası konut satış adetleri. Bir de güncel kiralık ve satılık ilanları var Köyceğiz'deki. Oldukça zengin bir set yani. Amacımız ne? Basit. Bu rakamlar, bu listelemeler ne anlatıyor? Onu çözmek. Köyceğiz'de neler oluyor? Trendler ne yönde gidiyor? Piyasa şu an ne durumda? Canlı mı? Sizin için bu verilerden en kritik noktaları çıkarmaya çalışacağız. Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Zaten bu kaynaklara şöyle bir bakınca Köyceğiz'in çekiciliği hemen anlaşılıyor, değil mi? Yani ilanlarda sürekli bir doğa vurgusu, havuzlu seçenekler, gırla, göl, deniz, hatta kaplıcalar falan hep bunları yakınlık ön planda. Bu piyasayı anlamak sizin için önemli olabilir. Belki bir yatırım fırsatı arıyorsunuz, belki Köyceğiz'e taşınma planınız var ya da sadece merak ediyorsunuz, hani bu güzel yerde neler oluyor diye. Bu veriler size farklı bir bakış açısı sunacak kesinlikle.
Çok güzel bir giriş oldu. O zaman ilk olarak geçmişe dönelim. Yani TÜİK'in bize verdiği o konut satış rakamlarına bir bakalım. 2015'ten başlıyor, 2025'in ilk yarısına kadar geliyor bu tablo. 2015'te Köyceğiz'de 187 konut satılmış. 2016'da biraz düşmüş, 171 olmuş. Ama sonra işler değişiyor sanki. Grafikte net bir yükseliş var.
Evet, o yükseliş gerçekten çok belirgin. Özellikle 2019'da 283 olan yıllık satış sayısı 2020'de 356'ya çıkıyor. 2021'de ise tam 409. Bu baktığımız 10 yıllık dönemdeki tepe noktası, zirve yani. Sonrasında bir miktar hani gevşeme var denilebilir. 2022'de 321, 2023'te 377 ama satışlar hala önceki yıllara göre bayağı yüksek seyrediyor. Sizin sağladığınız 2024'ün ilk 8 ayı verisi 237 satış ve 2025'in ilk 7 ayı 212 satış bu hareketliliğin sürdüğünü gösteriyor gibi.
409 satış. 2021 yılı piyasanın nasıl ısındığını net gösteriyor gerçekten. Peki bu ani fırlama, yani özellikle 2020, 2021, 2022 bandındaki bu sıçrama bize ne anlatıyor olabilir? Kaynaklarımız doğrudan bir neden söylemiyor tabii ama o dönemde Köyceğiz'e ilgide ciddi bir patlama olduğu açık.
Kesinlikle. Bu tip bir sıçrama genelde şeyle açıklanır. Bölgenin popülaritesi artmıştır. Belki yaşam tarzı tercihleri değişmiştir. Hani pandemi sonrası falan. Veya yatırımcı ilgisi yoğunlaşmıştır. Birkaç faktörün birleşimi olabilir. Kaynaklar nedenini tam vermese de ne olduğunu çok net gösteriyor. O yıllar Köyceğiz için bir dönüm noktası olmuş sanki. Aylık verilere indiğimizde de ilginç şeyler var.
Mesela Ağustos ayı yıllar içindeki toplam satışlara bakınca 247 satışla en hareketli aymış. Buna karşılık Kasım ayı mesela toplamda 207 satışla biraz daha sakin görünüyor. Bu da akla şeyi getiriyor. Mevsimsel bir etki olabilir mi acaba?
Bu mevsimsellik ilginç. Acaba yazın gelen tatilciler mi bölgedeyken ev bakıyor yoksa başka bir şey mi var? Bir de bazı aylarda inanılmaz rakamlar var, değil mi? Mesela Aralık 2020 tek ayda tam 83 konut satılmış. Aralık 2021'de de 60 satış var. Bu yıl sonu rakamları da düşündürücü yani.
Evet, o aralık rakamları hakikaten şaşırtıcı. Aylık ortalamaların çok çok üzerinde. Yıl sonu kapanışları mı, belki vergiyle ilgili bir durum mu, yoksa o döneme özel bir talep yoğunluğu mu? Spekülasyon yapabiliriz tabii ama net olan şu ki piyasa bazı dönemlerde böyle beklenmedik ataklar yapabiliyor. Bu geçmiş veriler bugünü anlamak için sağlam bir temel oluşturdu. O zaman şimdi bugüne gelelim mi? Güncel kiralık ilanlarına yani. Bu geçmişteki hareketlilik bugünkü kiralık piyasasını nasıl etkilemiş bir bakalım.
Harika bir geçiş oldu. Evet, kiralık ilanlarına baktığımızda ilk çarpan şey inanılmaz bir çeşitlilik. Yani Ekincik'te 45 metrekarelik hani daha mütevazi bir 1+1 daire de var. Gelişim Mahallesi'nde 500 metrekarelik 4+1 devasa bir villada. Liste böyle uzayıp gidiyor. Beyobası'nda 50 metrekare 1+1'lar, Gülpınar'da 250 metrekare 5+1 triplex villalar. Gerçekten çok geniş bir yelpaze.
Bu çeşitlilik önemli. İlanların detaylarına baktığımızda bazı özellikler hep tekrar ediyor. Eşyalı ve eşyasız seçenekler bayağı dengeli gibi. Havuz, özellikle villalarda sanki artık standart olmuş gibi, değil mi? Bahçeler, doğa manzaraları, işte göle yakınlık, denize yakınlık, Yuvarlakçay gibi popüler yerlere, kaplıcalara yakınlık, bu konum avantajları hep vurgulanıyor. Bu da bize aslında kiracıların nelere değer verdiğini gösteriyor. Mahalle olarak ise Beyobası, Çandır, Ekincik, Gelişim, Gülpınar, Toparlar ve Zeytin Alanı. Bu isimler listelerde sık sık geçiyor. Aktivite buralarda yoğunlaşmış, çok net.
Peki ya fiyatlar? Bu çeşitlilik fiyatlara nasıl yansıyor?
Fiyatlarda da tahmin edersiniz ki makas çok açık. Mesela Gülpınar'da merkezi bir yerde 75 metrekare eşyalı 1+1 daire için aylık 27.000 TL istenebiliyor. Öbür tarafta Toparlar'da 205 metrekare özel havuzlu bahçeli bir 3+1 villa var. Onun için 66.000 TL gibi bir kira isteniyor.
Tabii sizin kaynaklarda 1500 TL gibi aşırı düşük ya da 400 bin TL gibi aşırı yüksek, hani muhtemelen çok özel durumları gösteren uç örnekler de var. Ama genel eğilime baktığımızda metrekare başına ortanca kira fiyatı, yani piyasadaki tüm kiraların tam ortasındaki değer 246 TL olarak hesaplanmış. Bu bize genel bir fikir veriyor.
246 TL metrekare ortanca kira. Peki bu özellikler ve fiyatlar arasındaki ilişkiyi nasıl okumalıyız? Yani havuzlu olması, manzaralı olması fiyatı ne kadar yukarı çekiyor?
İşte o villa örneği tam da sizin kaynaklarınızda görünen bir eğilimi gösteriyor. Havuzlu, iyi konumda olan mülkler, özellikle Çandır veya zeytin alanı gibi manzarası güzel, doğayla iç içe olduğu söylenen yerlerde ise fiyat skalasının tepesine oynuyor. Daha merkezi, apartman dairesi tarzı yerler haliyle daha uygun fiyatlı. Eşyalı seçeneklerin bu kadar çok olması da ilginç bir detay. Bu belki şeye işaret ediyor. Bölgeye sadece sezonluk gelenler olabilir ya da yeni taşınıp hemen yerleşmek isteyenler. Hatta belki yatırım amaçlı alınıp direkt eşyalı kiraya verilen mülkler de olabilir. Yoğunluk olarak baktığımızda ise Gelişim, Toparlar, Gülpınar ve Zeytin Alanı mahalleleri kiralık piyasasının merkezi gibi duruyor.
Bu kiralık piyasasındaki canlılık, özellikle o havuzlu villalar, doğa manzaralı yerlere olan talep acaba satılık piyasasına nasıl yansıyor? Yani mülk sahibi olmak isteyen sizi Köyceğiz'de neler bekliyor? Şimdi biraz da ona bakalım. Satılık ilanlarında da benzer bir çeşitlilik var mı?
Var hem de nasıl? Hatta belki daha da geniş bir yelpaze söz konusu. Bir tarafta Dövüşbelen'de 40 metrekarelik hani kompakt bir 1+1 daire bulabiliyorsunuz. Diğer tarafta Yangı'da 10 dönüm yani 10 bin metrekare gibi devasa bir arazi üzerinde 4+1 bir çiftlik evi var. Ya da Hamitköy'de 7,5 dönüm arazi içinde 4+1 bir konut. Yani Köyceğiz sadece merkezde değil, daha kırsal, daha geniş yaşam alanı arayanlar için de seçenekler sunuyor anlaşılan.
Fiyatlar ne durumda peki? Kiralıktaki o geniş makas burada da var mı? Birkaç örnek alabilir miyiz?
Hem de nasıl var? Fiyat aralığı gerçekten inanılmaz geniş. Mesela Gelişim Mahallesi'nde 50 metrekarelik bir 1+1 daire için 2,5 milyon TL civarı bir fiyat görüyoruz. Beyobası'nda ise oldukça büyük 500 metrekarelik bir 3+1 villa için 16,4 milyon TL istenebiliyor. Ve tabii piyasada çok daha yüksek rakamlar da dönüyor. Zeytin alanında muhtemelen çok özel bir konum veya özelliklere sahip büyük bir mülk için 165 milyon TL gibi astronomik bir fiyat etiketi bile var. Bu uç örnekler tabii genel piyasayı yansıtmaz ama potansiyelin sınırlarını göstermesi açısından ilginç.
Metrekare başına fiyatlara bakarsak peki?
O bize daha standart bir karşılaştırma sunar mı?
Metrekare başına satış fiyatı analizi, TL metrekare, de bu geniş aralığı doğruluyor ve ilginç detayları ortaya koyuyor. Mesela Toparlar'da listelenen 1367 metrekarelik, muhtemelen eski bir yapı olan 2+1 bir ev düşünün. Metrekare fiyatı yaklaşık 3800 TL gibi, bayağı düşük. Burada fiyatı belirleyen şey bina değil de büyük ihtimalle arsanın kendisi. Diğer uca baktığımızdaysa Gülpınar'da küçücük 36 metrekarelik bir 1+1 için metrekare başına 166 bin TL ya da Çandır'da 100 metrekarelik bir 2+1 için 300 bin TL gibi inanılmaz yüksek değerler var. Bunlar muhtemelen çok özel konumlar, belki yeni lüks yapılar ya da şey de olabilir, potansiyel veri giriş hatası. Ama bu uçların dışında kaynaklarınızdaki verilere göre hesaplanan ortanca metrekare başına satış fiyatı, yani yine tüm satılık ilanların tam ortasındaki değer 70.000 TL metrekare. Bu rakam piyasanın genel seviyesi hakkında bize daha sağlam bir fikir veriyor.
70.000 TL metrekare ortanca satış fiyatı. Peki genel olarak en çok hangi konut tipleri ve hangi mahalleler popüler satılık piyasasında? Kiralıkla benziyor mu durum?
Evet, benziyor. İlanlara şöyle bir genel bakınca 2+1 ve 3+1 konutların oldukça yaygın olduğu görülüyor. Bu da hem aileler hem de daha küçük haneler için bir talep olduğunu gösteriyor. Konum olarak ise yine aynı isimler parlıyor. Gelişim, Toparlar, Gülpınar ve Zeytin Alanı mahalleleri satılık ilanlarında da sık sık karşımıza çıkıyor. Yeni mahallede bu listede dikkat çekenlerden, bu da gösteriyor ki bu mahalleler hem yaşamak için hem de yatırım için popülerliğini koruyor.
O zaman bu mahallelerdeki hani tipik bir mülkün fiyatı hakkında bir fikir verebilir misiniz? Mesela gelişimde bir 2+1 ya da yeni mahallede bir 3+1 ne kadara geliyor aşağı yukarı?
Tabii, mesela gelişimde 110 metrekarelik standart diyebileceğimiz bir 2+1 daire için istenen fiyat 5,85 milyon TL civarında görünüyor. Yeni mahallede ise 150 metrekarelik bir 3+1 müstakil ev için 10,5 milyon TL gibi bir fiyat var ilanlarda. Bu örnekler bize piyasadaki genel seviyeler hakkında bir fikir veriyor. Tüm bu çeşitliliğin ortasında kaynaklarınızda belirtilen bir diğer önemli veri de ortanca satış fiyatı. Yani listelenen tüm mülklerin fiyatlarına bakıp tam ortadakini bulduğumuzda bu rakam 11 milyon TL olarak çıkıyor. Bu, Köyceğiz'de satılık ortalama bir mülkün fiyat seviyesi diyebiliriz belki.
Peki, şimdi bütün bu parçaları birleştirelim. Geçmişteki o yüksek satış rakamları var, özellikle 2020-2023 arası. Bugün yüzlerce kiralık, 228 ilan ve satılık 404 ilanın olması, bütün bunlar bize Köyceğiz piyasası hakkında ne diyor?
İşte bu farklı veri noktalarını bir araya getirdiğimizde ortaya ilginç bir tablo çıkıyor aslında. Birincisi 2020-2023 arasındaki o yüksek satış hacmi, bölgeye olan yoğun ilgiyi, talebi net bir şekilde göstermişti zaten. Bugün elimizdeki o yüzlerce kiralık ve satılık ilan ise ya bu ilginin hala canlı olduğunu ya da en azından piyasada ciddi bir arzın ve hareketliliğin sürdüğünü gösteriyor. Yani o dönemde yapılan yatırımların bir kısmı şimdi belki kiralama veya yeniden satış yoluyla piyasaya geri dönüyor ya da talep hala o kadar güçlü ki yeni arz yaratılmaya devam ediyor. Her iki durumda da piyasa oldukça hareketli görünüyor, bu kesin.
Bu canlılık içinde sizin dikkatinizi en çok çeken ne oldu? Mesela ortanca satış fiyatı 11 milyon TL olan bir yerde, ortanca metrekare kira 246 TL iken ortanca metrekare satış fiyatının 70 bin TL olması, bu size ne düşündürüyor? Bu oranlar bir yatırımcı ya da ev almak isteyen biri olarak sizin için ne ifade etmeli?
İşte burası gerçekten kritik bir nokta. Bu verilerdeki belki de en çarpıcı şey, sizin de dediğiniz gibi, ortanca satış fiyatlarının ister metrekare başına 70.000 TL deyin, ister toplamda 11 milyon TL, kiralara, hani 246 TL metrekare dedik ya, oranla oldukça yüksek kalması. Basit bir hesapla bile bir mülkün kendini kira geliriyle geri ödeme süresi, yani o meşhur amortisman süresi bayağı uzun olabilir gibi duruyor. Bu durum genelde iki anlama gelir. Ya Köyceğiz'e yatırım yapanlar anlık yüksek kira getirisinden çok mülkün uzun vadede değer kazanacağına inanıyorlar, yani değer artışını oynuyorlar. Ya da bölgeye olan talep o kadar yüksek ki bu durum genel olarak alım fiyatlarını kiralara göre çok daha fazla yukarı itmiş. Sizin için bunun anlamı ne? Yatırım stratejinizi veya alma kararınızı etkileyebilir bu. Yani hızlı kira getirisi mi hedefliyorsunuz yoksa uzun vadeli değer artışı mı sizin için daha önemli? Bu veriler bu soruyu sormanıza yardımcı oluyor işte.
Bu önemli bir ayrım gerçekten. Peki aktivitenin yoğunlaştığı mahalleler konusunda bir netleşme var mıydı?
Kesinlikle var. Tekrar altını çizmek gerekirse hem kiralık hem de satılık listelerde sürekli olarak Gelişim, Toparlar, Gülpınar, Zeytin Alanı ve Yeni Mahalle gibi bölgeler karşımıza çıkıyor.
Bunlar piyasadaki ana aktivite merkezleri olarak öne çıkıyor. Eğer Köyceğiz'de bir hareketlilik arıyorsanız bu mahalleler mutlaka radarınızda olmalı.
O zaman bu detaylı incelememizi bir toparlayalım isterseniz. Elimizdeki verilere göre Köyceğiz özellikle 2020-2022 arasında konut satışlarında ciddi bir sıçrama yaşamış ve bu hareketlilik bugüne de yansımış gibi duruyor. Şu anda hem kiralık hem de satılık piyasası oldukça aktif görünüyor. Küçük dairelerden tutun büyük villalara kadar çok çeşitli seçenekler var. Gelişim, Toparlar, Gülpınar gibi merkezi ya da doğası güzel mahalleler popüler. Fiyatlar ise mülkün büyüklüğüne, konumuna ve tabii ki havuz, manzara gibi ekstralara göre ciddi şekilde değişiyor. Satış fiyatlarının kiralara oranla yüksek olması da dikkat çeken bir başka bulgu oldu. Peki tüm bunların ışığında sizin için son bir çıkarım, hani üzerinde düşünebileceğimiz bir nokta ne olabilir?
Bence sadece bize sağladığınız bu verilere ve ilanların diline bakarak üzerinde durulması gereken ilginç bir konu var. Şöyle düşününce hem kiralık hem de satılık ilanlarda bu kadar çok villadan, özel havuzdan, geniş bahçeden bahsedilmesi ve sürekli doğayla iç içe yaşam vurgusunun yapılması, bu durum geçmişteki o yüksek satış rakamlarıyla birleşince bize Köyceğiz konut piyasasının karakterinin nasıl değiştiğine, nasıl evrildiğine dair güçlü sinyaller veriyor. Bu durum bölgeye kimlerin kaşındığı, kimlerin yatırım yaptığı ve Köyceğiz'in artık nasıl bir yaşam tarzını temsil ettiği ya da hedeflediği hakkında ne söylüyor olabilir? Yani ilanlardaki bu ağırlıklı konut tipleri ve ima edilen yaşam biçimi, bölgenin belki de daha çok belirli bir gelir grubuna veya belirli bir yaşam tarzı beklentisine hitap eden bir çekim merkezine dönüştüğü mü gösteriyor acaba? Bu, verilerin bir adım ötesinde sizin için düşünmeye değer bir soru olabilir.
Gerçekten üzerinde kafa yormaya değer bir nokta. Bize sağladığınız bu değerli kaynaklara dayanarak Köyceğiz emlak piyasasına yaptığımız bu kapsamlı bakışa katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Umarız bu analiz sizin için de aydınlatıcı olmuştur.